Evet gençler, yeniden hoş geldiniz. Bugün derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mustafa Kemal'in öğrenim hayatı. Burayı önemsiyorum. Burayı yine bir tekrar edelim sizlerle birlikte. Bunu bilin yani. İleriki zamanınızda da yani öğrenim hayatınızda da size kolaylık sağlar bilmeniz şimdiden. Evet. Ne dedik? Mahalle mektebinde başlıyor. İlk gittiği okul. Sonra Şemsi Efendi İlkokulu. Sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Selanik Askeri Rüştiyesi. Manastır Askeri İdadisi. İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi'nde öğrenimini tamamlıyor. Ne dedik? Mahalle mektebinde annesinin isteğiyle gidiyordu. Ardından burada daha çok din eğitimi, Kur'an okuma, daha geleneksel eğitim anlayışı vardı. Çok burada çok kalmadan da babasının istediği Şemsi Efendi İlkokulu'na kaydolacaktı. Babasının isteğiyle bu okula kaydoluyor. Daha sonradan şu vurgulayıcı, dur bakalım, kalem. Ha, vurgulayıcıyı alamadım ya. Neyse, lazer işaretçisi. Şemsi Efendi İlkokulu'na babasının isteğiyle bu okula kaydoluyor. Zaten modern eğitim veriliyor bu okulda da. Babası ölüyor tabii ki. Şemsi Efendi o ilkokuluna giderken. Daha sonradan annesi Zübeyde Hanım Mustafa Kemal'i abisinin yanına götürüyor. Orada çiftlik hayatı yaşıyor Mustafa. Daha sonradan ama okumak istediğini söylüyor. Annesi de bu duruma kayıtsız kalmayarak Selanik'teki akrabaların yanına gönderiyor. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne başlıyor. Burası daha çok siyasal alanda, siyasal bilgiler alanında ders veren bir okul, ortaokul. Zaten Rüştiye ortaokul demekti. Çok burada kalmadan yine Selanik Askeri Rüştiyesi'ne askeri eğitim veren bir ortaokula başlıyor. Matematik öğretmeni burada ne yapıyor? İkisinin ismi Mustafa olunca ona Kemal adını veriyor. Yani Kemal adını Selanik Askeri Rüştiyesi'ne giderken Mustafa Kemal alıyor. Manastır Askeri İdaresi, İdadi Lise demekti zaten. Bu okulda Mustafa Kemal'in düşünce yapısı oluşuyor. Mustafa Kemal burada şiirleriyle bilinen ünlü Namık Kemal ve Mehmet Emin Yurdakul gibi vatan, hürriyet, ayrıca Türklük bazında eserler veren insanların şiirlerini okuyor, eserlerini tanıyor. Manastır'da okuduğu sırada, Makedonya'dadır Manastır. 1890 Türk-Yunan Savaşı'nda ne yapıyor? Bu savaşa katılmak istiyor ama katılamıyor, izin verilmiyor. Ne oluyor? Savaşı Osmanlı kazanıyor ama masa başında Osmanlı kaybediyor bu savaşı. Daha sonradan Ömer Naci'nin etkisiyle de edebiyata ve hitabet sanatına ilgi duyuyor. Tarih sergisinin oluşmasına tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in önemli rolü oynuyor. İstanbul Harp Okulu.
Burada Mustafa Kemal teğmen rütbesiyle mezun oluyor. Kurmaylık hakkı kazanıyor. Buradan teğmen rütbesiyle mezun oluyor. Bunu bilseniz yeter. İstanbul Harp Akademisi'nde ise burada ülke sorunlarıyla daha çok ilgileniyor. İlk görev yeri olan Şam 5. Ordu'ya kurmay yüzbaşı olarak da atanıyor. Evet, kurmay yüzbaşı olarak atanıyor. Devam ediyorum. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen önemli yazar ve düşünürler. Mehmet Emin Yurdakul, Türklükle alakalı yazıları var. Türk Milli Edebiyatı'nın en önemli temsilci arasında yer alıyor. Osmanlı aydınları arasında savunulan Osmanlıcılık ve İslamcılık fikir akımlarına karşı oluşturulan Türkçülük akımını benimsiyor. Mustafa Kemal Manastır Askeri Dedesi'nde öğrenciyken Mehmet Emin Yurdakul'un şiirlerini okuyarak milliyetçi, ulusçu düşüncelerini geliştiriyor. Yani Mehmet Emin Yurdakul daha çok milliyetçi, Türkçü duygularını geliştiren bir rol onun için. Namık Kemal Osmanlıcı ama yine de ne diyoruz? Vatan şairi diyoruz, milliyetçi diyoruz. Vatan ve millet kavramları üzerine duruyor Namık Kemal. Bunun önemli bir eseri var. Vatan yahut Silistre. Yani bunu bilmeniz önemli bence. Vatan yahut Silistre adlı bir tiyatro oyunu var. Vatan şairi olarak biliniyor. Mustafa Kemal'de de vatan ve millet sevgisi oluşmasına katkı sağlıyor. Tevfik Fikret, bunun da ünlü bir eseri var. Rubab-ı Şikeste diye. Liseye geçtiğiniz zaman bunları zaten detaylı bir şekilde göreceksiniz. E, Mustafa Kemal'i yine ne yapıyor? Osmanlı-Yunan Savaşı'nı yazdığı Vatan Millet şiirleriyle kısa zamanda büyük bir kavuşuyor. Rubab-ı Şikeste dedik. Tevfik Fikret de diğer Türk aydınları gibi hak, adalet, özgürlük gibi konularda Mustafa Kemal'i derinden etkiliyor. Yani daha çok hak, adalet ve özgürlük kavramlarıyla etkiliyor. Ziya Gökalp var, yine Türkçü bir yazardı. Türkçülük. Ondan sonra Türk ulusunun kendine özgü ahlakı ve kültüre değerleri batıdan aldığı bazı kavramları kaynaştırarak yeni bir fikir ortaya koyuyor. Yani bir sentez yapıyor. Batı medeniyetindenim, Türk milletindenim, İslam ümmetindenim. Yani bir sentezleme yapmış burada. Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak. Yani muasırlaşmak burada, yani muasır medeniyetler, yani modernleşmek, gelişmek anlamında. Milli Edebiyat akımının kuruluşu ve gelişmesine önemli görevler üstleniyor. Bu Milli Edebiyatı zaten edebiyat dersinde de göreceksiniz. Ziya Gökalp Mustafa Kemal'i ne dedik? Daha çok milliyetçilik akımıyla, milliyetçilik olarak etkiliyor. Yani bu kadarı. Bunu bilseniz yeter. Jean-Jacques Rousseau, bunlar da yabancı düşünürler, yazarlar. Bunlar da Jean-Jacques Rousseau olsun, ondan sonra Montesquieu olsun, Voltaire olsun. Bunlar da Mustafa Kemal'e ne yapıyor? Hak, adalet, özgürlük, sosyal eşitlik gibi, demokrasi gibi kavramlarda etkiliyor mu? Evet, etkiliyor. Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire. Jean-Jacques Rousseau'nun hatta Toplum Sözleşmesi hakkında bir eseri var.
Yani çok bilmenize gerek yok ama yine de bilin yani. Ondan sonra Montesquieu'nun yine Kanunların Ruhu adlı bir eseri var. Voltaire. Voltaire de yine zaten aydınlanma çağının önemli kişiliklerinden birisidir. Yine ne dedik? Voltaire olsun, Montesquieu olsun, Jean-Jacques Rousseau olsun, Mustafa Kemal'in hak, adalet, ondan sonra özgürlük, demokrasi gibi alanlarda, sosyal eşitlik gibi, toplumsal eşitlik gibi alanlarda etkiliyor. Geldik Mustafa Kemal'in askerlik hayatına. İlk görev yeri ne dedik? Şam'a atanmıştı koruma yüzbaşı olarak. Şam'da ilk görev yeri Şam'dı. Daha sonradan kurmay yüzbaşı olarak burada görev yapıyordu. Daha sonra Selanik'e geri geliyordu. 3. Ordu'ya. Sonra İstanbul Harekat Ordusu'nda kurmay yüzbaşı göreviyle 31 Mart isyanını bastırıyordu. Sonra Trablusgarp Savaşı, Trablusgarp'a geliyor, gönüllü olarak katılıyor. Sonra Balkan Savaşları'nda görev alıyor. En sonunda Sofya askeri ateşe militerliğinde ne yapacak? Osmanlı görevlendirecek. Bunları zaten detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Şam günlükleri. Mustafa Kemal'in ilk görev bölgesi Şam'dır. 5. Ordu'dur. E, iç karışıklıklar var burada. Arap kabileleri burada isyan ediyor Osmanlı'ya. Osmanlı egemenliğini tanımıyorlar. Ve Osmanlı Devleti burada ne yapıyor? Mustafa Kemal'i buraya görevlendiriyor, İsyanları bastırması için. Devletin otoritesinin zayıf olduğu buradan zaten anlaşılıyor. Burada Osmanlıcılık ve İslamcılık düşüncelerinin önemini yitirdiği görülüyor. Ne demiştik? Osmanlıcılık, Osmanlı'yı bir arada tutma, yani azınlık, gayrimüslim, Müslüman demeden hep birlikte yaşamaydı. İslamcılık da ümmetçilik düşüncesi, bütün İslam aleminin, evet, bütün İslam aleminin birlikte yaşaması gerektiğini savunan, kardeş içerisinde yaşaması gerektiğini savunan düşünceydi. Yani bu Arap isyanları olsun, diğer azınlık isyanları olsun. Bu iki düşünce akımının da öneminin yitirdiği fark ediliyor, görülüyor. Şam'da göreve devam ederken Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Ve Selanik'te de şubesini açıyor. Evet, Mustafa Kemal Şam'da görev alırken ne oluyordu? Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyordu. Selanik'te de daha sonradan şubesini açacaktı. Selanik'e dönüş Mustafa Kemal ne yapıyor? Vatan Hürriyet Cemiyeti'nin şubesini açacak ve İttihat Terakki bünyesine bağlayacak. Zaten Osmanlı'da etkin olan cemiyet hangisiydi? Ülke yönetiminde İttihat ve Terakki Cemiyeti'ydi. Ülke yönetiminde etkili olan Enver Paşa.
İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra ikinci Meşrutiyet'e ne yapmıştı? İttihat Terakki ikinci Abdülhamit'e zorla ilan ettirmek durumunda bırakmıştı. İlanından sonra İttihat ve Terakki giderek siyasete ve devlet işlerine daha güçlü duruma gelmişti. Mustafa Kemal ordunun siyasete bulaşmaması taraftarıydı. Ya tabii ki İttihat Terakki, yani bu kurmay, subay olan askeri kanat hem devlet işleriyle ilgileniyordu bu grup hem de askeri kanattaydı. Mustafa Kemal de tabii ki ne diyordu? Askerle devlet işlerinin ayrılması taraftarı, yani o görüşü savunuyor. Daha sonra Mustafa Kemal İttihat Terakki ile yollarını ayırıyor. Tabii ki tek sebep hani bu değil. Hani askerin siyasete bulaşmasından dolayı ayırmıyor yani İttihat Terakki. Hani başka sebepler de var. Şimdi onlara girersek burada ders bitmez yani. Hani belirli sebeplerden dolayı İttihat Terakki ile yollarını ayırıyor. Vatan Hürriyet Cemiyeti'nin faaliyetiyle İttihat Terakki'nin faaliyetini artık bir tutmuyor. Mustafa Kemal 3. Ordu Selanik Tümeni Kurmay Başkanlığı'na atanıyor. Selanik'e geldiği zaman Şam'dan 3. Ordu Selanik Tümeni Kurmay Başkanlığı'na atanıyor. İstanbul'da çıkan 31 Mart ayaklanmasını bastırmak için Hareket Ordusu'na kurulmasında etkili oluyor. Yani bu fikrin Hareket Ordusu'nun kurulmasında etkili bir şahıs. Bu ordu Selanik'ten İstanbul'a giderek ayaklanmanın bastırılmasında etkili oluyor. Şöyle çocuklar, şimdi İttihat Terakki'nin önderliğinde ne olmuştu? İkinci Meşrutiyet ilan edilmişti değil mi? İkinci Meşrutiyet. Ne olmuştu? Padişahın yetkileri kısıtlanmıştı. Daha böyle demokratik, daha parlamenter bir sürece girmişti Osmanlı. Meclis yeniden açılmıştı. Meclisi Mebusan. Hatta Meclisi Ayan vardı. O da azınlıkların meclisiydi. Tabii ki bu durum bazı gerici, bazı çevreler tarafından hoş karşılanmamıştı. Daha böyle geleneksel, daha böyle eski kafayla düşünen insanlar tarafından ne olmuştu? Bu iyi karşılanmamıştı bu durumlar. Başka sebepler de vardı yine. Hani İttihat Terakki'yi yönetimini beğenmeyen gruplar da var tabii ki. Ne oluyordu? Padişahın tekrardan tek otorite, tek mutlak güç olmasını isteyen bazı gruplar ne yapıyordu? İstanbul'da ayaklanma çıkarıyordu. İstanbul'da ayaklanma çıkarıyordu. Biz buna işte ne diyoruz? 31 Mart ayaklanması. 31 Mart olayı. Evet, bu böyle yani. Bunu böyle bilseniz yeter. Yani ikinci meşrutiyette tepki olarak çıkan bir şeydir, ayaklanmadır. Yeniliklere, modernleşmeye karşı çıkan bir ayaklanmadır. Ne oluyor burada? Mustafa Kemal Selanik'te bulunan 3. Ordu'nun başında, 3. Ordu.
Ve burada kurmay yüzbaşı olarak görev alıyor. Harekat Ordusu adı altında, Harekat Ordusu adı altında bir ordu oluşturulmasını talep ediyor, istiyor, fikrini öne atıyor ve bunu İttihat Terakki yöneticileri ve önde gelen devlet yöneticileri kabul ediyor. Sonra Harekat Ordusu adı altında oluşturulan bir ordu grubu ne yapacak? Bu isyanı bastıracak. Bu isyanı tamamen ne yapacak? Bastıracak. Ve böylelikle 2. Abdülhamit, 2. Abdülhamit tahttan indirilecek. 2. Abdülhamit tahttan indirilecek ve yerine kim geçecek? 5. Mehmet Reşat. Evet. Yani umarım karışmamıştır. Burayı yani tekrar tekrar da dinleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama burayı yani benim anlattığım şekilde iyi bilirseniz sizin için iyi olur yani. 31 Mart olayı. Evet. Harekat ordusu ne yapıyor? Bastırıyor isyanı. İkinci Abdülhamit tahttan indirek 5. Mehmet Reşat tahta çıkıyor. Rejime yönelik bir çıkan bir isyan, mevcut düzene karşı olan bir isyan demiştik. Harekat ordusunun başında Mahmut Şevket Paşa, Kurmay Yüzbaşı olarak da kim var? Mustafa Kemal Paşa. Evet, burası önemli. Harekat ordusunun başına kim varmış? Mahmut Şevket Paşa. Bu genel komutan. Kurmay Yüzbaşı olarak görev yapan ise kim? Mustafa Kemal Paşa. Harekat ordusunun kurulması fikrini ortaya atan kimdi? Yine Mustafa Kemal'di. Evet. Burada bırakıyorum. Yani uzun olmasın video. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.